Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi A Y T'ye başlıyoruz. Bilgi Sarmal yayınlarından. İlk konumuz fonksiyonlar konusuyla ilgili çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada A kümesini vermiş. Yani tanım kümesi. A'dan B'ye tanımlandığı için tanım. Diğeri de bizim değer kümemiz. bir iki üç, bir iki üç dört beş altı yedi olarak vermiş. A'dan B'ye tanımlı, fx'i de iki x artı bir olarak vermiş. Tanım kümesi bir iki üçtür. Evet. Fonksiyonları hatırlayalım. İlk yazılan tanım kümesiydi. Yani A'mız tanım kümesi, bir doğru. Değer kümesi ikinci yazılan kümeydi. bir iki üç dört beş altı yedi. Evet, aynısını vermiş. Görüntü kümesi F A ile gösteriliyordu. üç beş yedidir demiş. Görüntü kümesi nasıl buluyorduk? Tanım kümesindeki elemanları x gördüğümüz yere yazıyorduk. Şimdi x gördüğün yere sen önce bir yazarsan iki çarpı bir, iki, bir daha üç yaptı. X gördüğümüz yere iki yazarsak iki çarpı iki dört artı birden beş yaptı. X gördüğümüz yere üç yazarsak altı artı birden yedi yaptı. Yani üç, beş, yedi olacak. Evet, aynısını vermiş. Bu da doğru. O zaman cevabımız E şıkkı oluyor. Şimdi ikinci soruya baktığımızda arkadaşlar ise A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyondur diyor. Şimdi fonksiyonun kuralını hatırlatalım. İki tane kuralı vardı. Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacaktı. Şu şekilde çizmiş olsak A ve B. A'dan B'ye tanımlı ilk kümede boşta eleman kalmayacak. İkinci şartımız neydi? Tanım kümesindeki eleman e, buradaki iki elemanı yani ayrı ayrı gidemeyecekti. Mesela örnek üzerinde gösterecek olursak burada bir verdi. Burayı A B olarak yazdım. Yani buradaki tanım kümesindeki bir hem A'ya hem de B'ye gidemez. O zaman fonksiyon şartını bozuyor. İkinci kuralı. Birinci neydi? Boşta eleman kalmayacaktı tanım kümesinde. Şimdi buna göre şıklardan bakacak olursak bir A, bir B, bir C, bir D. Yani buradaki tanım kümesindeki biri hepsine tek tek götürmüş. O yüzden bakın bu fonksiyon değil. İkinci şartı bozduğu için. bir A, iki B boşta eleman kalmış, üçü almamış değil. bir D, iki C, üç A. Evet, bu fonksiyondur. D şıkkına bakalım. A'dan B'ye diyor ama B'den A'ya yazmış. O yüzden yanlış. D şıkkımız. E şıkkına baktığında bir A'ya gidiyor, iki A'ya, üç B'ye, dört D demiş. Tanım kümesinde dört elemanı yok. O yüzden E şıkkı sağlamıyor arkadaşlar.
Şimdi burada fonksiyon makinesine giren x'ler iki x artı altı olarak çıkmış. Şimdi A'yı vermiş. Girdi olarak kullanıldığında hangisi çıktı olmaz diyor. O zaman bunlar x gördüğün yere sen eksi bir bölü iki olduğunda çıktısını bulalım. iki çarpı eksi bir bölü iki artı altıdan buradan ne geliyor? beş. Yani beş var. beş olur. iki çarpı sıfır artı altıdan altı geliyor. Bu da sağlar. iki çarpı bir artı altıdan sekiz geliyor. O da var. iki çarpı üç bölü iki artı altıdan dokuz geliyor. O da var. O zaman sağlamayan hangisi? C şıkkı çıkamaz. Şimdi fonksiyon grafiği değildir diyor. Fonksiyon grafiği olup olmadığına nasıl bakıyorduk arkadaşlar? Ee, dikey çizgiler çekiyorduk. Y eksenine paraleller tek bir noktada kesiyorsa fonksiyonlu. Şimdi buradan çizdin, tek bir noktada kesiyor fonksiyon. Ama buradan çizdin bu ifadeyi, baktığımızda birden fazla noktada kesiyor. O yüzden bu fonksiyon değildir. Yani cevap B şıkkı. F fonksiyonu A'dan B'ye, F A'yı vermiş görüntüyü. Görüntüyü verip tanım kümesini soruyorsa arkadaşlar eşitleme yapıyoruz. Yani buradaki x eksi bir bölü iki fx fonksiyonunu önce bire, sonra üçe, sonra beşe. X eksi bir bölü iki eşittir bir. Buradan x ne gelir? üç gelir. X eksi bir bölü iki eşittir üç. Buradan x ne geliyor? yedi. X eksi bir bölü iki eşittir beş. Buradan x'imiz ne geldi? on bir. Hangi şıkkımızda var? üç, yedi, on bir. C şıkkında. O zaman beş C oluyor. Hangisi fonksiyon belirtir demiş. Şimdi burada fonksiyon belirtir dediği için şunları sağlaması gerekiyor. Reel sayılardan R üzeri artıya gitmesi gerekiyor. Şimdi birinci ifadeyi şöyle çizecek olursak, buradan buraya gittiğinde R'den R üzeri artıya gidiyor diyor. Mesela ben sıfır versem sıfırın karesi sıfır olacak. Pozitif reel sayılarda sıfır olmadığı için o yüzden bu ifadeyi sağlamıyor arkadaşlar. Bundan dolayı bir yanlış. İkinci ifadeye baktığımda N'den Z üzeri artıya. Şimdi yine çizelim. Doğal sayılardan pozitif tam sayılara gidiyor ve burada x verdiğinde çıkan ifadenin mutlak değer x olması gerekiyor. Mesela buraya da sıfır vereyim. sıfır verince burası sıfır. Tamam, doğal sayı sıfır ama buradaki pozitif tam sayılarda ne yoktu? sıfır yoktu. Birden başlıyordu pozitif tam sayılar. O yüzden ikinci ifademiz de yanlış. Üçüncüye baktığımızda z üzeri artıdan reel sayıları. Mesela pozitif tam sayılardan ben x'e Kümesini çizecek olursak x'e burası iki x olarak tanımlamış. X'e bir versem birden başlıyor. Ne oluyor? iki oluyor. iki versem dört oluyor. Bakın eşleşiyor hepsi birbiriyle. Boşta eleman kalmıyor. Ve buradaki şartı sağladığı için yalnız üç oluyor. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Şimdi burada hangileri doğrudur diyor. F sıfır dörttür demiş. Baktığımızda burada sıfır vardı. Aynen dörtten geçiyor içi dolu olduğu için. Birinci ifademiz doğru. F fonksiyonun tanım kümesi eksi üç ile üç, üç ile yedidir demiş. Şimdi o zaman burada eksi üçten üçe kadar gidiyor. Evet, içleri boş, dahil değil. Birleşim üçten yediye kadar gidiyor. yedinin baktığımızda karşılığı dahil. O zaman ikinci ifademiz de doğru. F yedi dörttür diyor. yediye baktığımızda tanım kümesinden dörde gidiyor. Görüntüsü dört. O zaman bir, iki, üç oluyor. Şimdi dokuzuncu soruya baktığımızda ise eksi iki dört kapalı aralığında fx'i mutlak değer x olarak vermiş. F fonksiyonun görüntü kümesi kaç farklı değer alır diyor. Şimdi burada arkadaşlar sen buraya eksi iki verdiğinde eksi ikiden dörde kadar dediği için iki olarak çıkacak. Eksi bir versen bir olarak, sıfır versen sıfır, bir verdiğinde bir olarak, iki verdiğinde iki, üç verdiğinde üç oluyor. dört verdiğinde ise dört olarak çıktı. Şimdi kaç farklı tam sayı aldı? iki, bir, sıfır, üç, dört. Buradan baktığımızda arkadaşlar beş tane farklı değer aldı. Cevabımız C şıkkı oluyor. Fonksiyonun görüntü kümesinde kaç farklı tam sayı vardır diyor. Şimdi arkadaşlar şu fonksiyonun fx eşittir x kare eksi iki x fonksiyonunu x parantezine alırsak x eksi iki oluyor. Şimdi burada çizelim. Bir sıfır noktasında kesiyor, bir de iki noktasında. Kollarımız nereye doğru? Parabolden hatırlayacak olursak derecesinin önündeki ifadesi artı olduğu için kollarımız yukarı doğru. Şimdi o zaman bir de bunun bir en küçük değerini bulalım. Bir de en büyük değerini, arasındaki kaç tane tam sayı değeri olduğunu soruyor. En küçük değeri bulmak için neydi? Tepe noktasının R'sini kullanıyorduk. Şimdi tepe noktasının R'sinin formülü neydi? Eksi B bölü iki A'ydı. E burada koyarsam R'm bir geldi. Yani tepe noktasının R'si bir. Şimdi buradan K'yı bulacağım. X gördüğüm yere bir yazarsam bir eksi ikiden eksi bir geliyor. Yani en küçük değerimiz eksi birmiş. Şimdi bir de en büyük değeri bulalım. En büyük değeri bulmak için eksi dört bu kümeye dahil olduğu için bunu alıyorum. O zaman x gördüğüm yere yazdığımda eksi dördün karesi on altı, eksi dört eksi iki çarptığımda artı sekiz. Buradan ne geliyor? yirmi dört geliyor. O zaman bu ifade eksi birden yirmi dörde kadar. Şimdi o zaman eksi bir, sıfır ve birden yirmi dörde kadar sayılarımız olduğu için toplamda kaç tane sayı var? yirmi altı tane. Yani E şıkkımız oluyor. Şimdi f fonksiyonu altındaki görüntüsü tam sayıdır demiş. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar bir tam sayının çarpımsal tersi ile kendisinin toplamı kuralı ile veriliyormuş. Şimdi çarpımsal tersi dediğinde bölmeye dönüşüyor. Eksi birin bölme işlemi olarak düşündüğünde çarpımsal tersini aldığında yine eksi bir yapıyor. Kendisiyle ile toplamı diyor. O zaman buradan ne geldi? Artı bir geldi. Toplamları ne oluyor? sıfır oluyor. Şimdi arkadaşlar çarpımsal tersi dediğinde, şimdi sen fx fonksiyonunu düşündüğünde fx'imiz çarpımsal tersi demek bir bölü x demek, kendisiyle toplamı demek x ile toplamı demek. X gördüğümüz yere eksi bir yazdığımızda bir bölü eksi birden eksi bir geldi. Sonra kendisini yazdığımızda yani eksi biri burası eksi bir ve bunların toplamları ne geliyor? Eksi iki geliyor. Şimdi ikinci ifadede bu sefer bir yazalım. bir yazdığında bir bölü birden bir geliyor. Artı birden iki geliyor. iki yazdığımda bir bölü iki artı iki. Buradan beş bölü iki geldi. Sonucun bizden tam sayı olmasını istiyor. O zaman sadece bir ve iki sağlıyor. Cevabımız D şıkkı olacak. Şimdi f fonksiyonu altındaki görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada bu aralıkta birden küçük hangisi var? sıfır var. sıfır koyduğumuzda x gördüğümüz yere f sıfır eşittir sıfır artı bir artı sıfır. Buradan ne geliyor? sıfır. Şimdi eksi iki koyduğumuzda ise eksi iki mutlak değerden iki olarak çıktı. bir artı mutlak değerden eksi iki artı iki olarak çıktı. Buradan da iki bölü üç geldi. Ve eksi iki kümeye dahil olduğu için iki bölü üçün de dahil olması gerekiyor. Kapalı aralık. Sıfıra baktığımızda sıfır da bu aralıkta olduğu için o da dahil. sıfır ile iki bölü üç, yani cevabımız E şıkkı oluyor.